Müsaade ederseniz tabii.
E, buyurun.
Evet, hemen ben şuradan başlayayım da. Bakarsınız okula alkollü içki falan sokanlar vardır aramızda. Nerede bunun eziğin? Çantası da ezik. Kopçası takmış. Aha işte.
Selin bu ne? Ya bilmiyorum.
Selin?
Hocam bu buraya nasıl girdi bilmiyorum.
Ha öyle mi? Pis serhoş. Okulumu keşke okula çevirdiniz. Rehabilitasyon merkezi mi burası? Reziller, köprü altı çocukları sizi. O kadar içmişsin ki bu şişenin buraya nasıl girdiğini bile hatırlamıyorsun.
Bu şişe senin mi Selin?
Aa bırakın Burak Bey. Ne derse dese fark etmez. Gözümle gördüm artık. İnanacak halim yok söylediklerine. Kalk hadi yürü gidiyoruz.
Ya ama hocam.
Aması maması yok yürü. Sen de gel pis ezik. Suç ortağı. Sik. Yürü.
Ya hocam. Ya hocam ama.
O şişeyi oraya ben koydum hocam.
Nasıl?
O şişe senin mi Ozan?
Evet, akşamki parti için almıştım. Okula da bir defterle geldiğim için Selin'in çantasına koydum. Özür dilerim Selin.
Hayır hocam, o koymadı. Beni korumak için yapıyor ama ben de kimin koyduğunu bilmiyorum.
Hayır hocam, o şişeyi oraya ben koydum.
Yazıklar olsun Ozan. Bunu senden hiç beklemezdim. Babana söyleyeceğim. Sen de gel yürü. Yürü. Babana söyleyeceğim.
Bir dakika hocam. O şeyi beraber aldık. yirmi o yirmi ben. Yani bu durumda ben de suç ortağıyım.
Ne öyle kabadayı kabadayı aldım ben aldım yirmi verdim. Pis puştu sen de gel o zaman. Mahvederim yakarım sizi. Bütün öğrencilik hayatınızı yakarım. Seni de maalesef yaktım bile. Ee, çok özür dilerim. Affedersiniz Burak Bey. Bunlara ben ne ceza vereyim anlamadım ki Alamet Beyciğim.
Ne ceza vereceksin canım? Çakacaksın iki tane ağızlarına. Bu fışkı nasıl geliyor okula? Nereye çıktı bu fışkı? He? Okul değil sanki meyhane. Oh ne güzel. O zaman sıraların yanına da saz heyetleri koyalım. Ben de çıkayım masaların üstüne. Hoppa. <laughs> Danslar, danslar he?
Ay aman sinirlenmeyin Alamet Bey lütfen.
Efendim nasıl sinirlenmeyeyim ya? Nasıl sinirlenmeyeyim? Bunlar yüzünden alkolik bir nesil geliyor. Ama bunların suçu değil. Bunların suçu asla değil. Asıl bunlara bu fışkıyı veren ana babaların suçu.
E şimdi ne ceza vereceğiz biz bunlara?
Sallandıracaksın bunlardan iki tanesini Taksim Meydanı'nda. Bak bir daha yapıyorlar mı? Bak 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 bak.
Ay yok artık Alamet Bey daha neler. <laughs> Sakin olun. En iyisi dersten sonra disiplin kurulunu toplayalım.
Toplayalım. Hadi siz de dersinize.
Hadi.
İki kere iki dört. Böyle bundan sonra haydi. Çıkın gidin.
Reziller. Köprü altı çocukları.
Çık lan sen de. Çık.
İki tane kahve getir bize. Alamet Bey'le konuşacaklarım var. Süne kılıklı.
Temizle oraya çıkarken. Temizle orayı.
Alkollü içki sokmaktan yargılanıyorsunuz. Suçunuzu itiraf ediyor musunuz?
Hayır, çünkü o şişe bize ait değil.
Öyle mi? Ama bu fışkı şişesi çantandan çıktı gibi koydu onu oraya.
Bilmiyorum hocam, belki biri koymuştur.
E ben koyduğumu itiraf ettim hocam. Daha neyi tartışıyoruz ki?
Eğer viski şişesinin içinde meyve suyu olursa sizi kimse suçlayamaz kızlar.
E, şişenin içinde zaten içki yok hocam.
Yok hocam. Nasıl yok be? Bal gibi de var.
İşte mercimek kadar beyniyle bizi kandıracak. Yemezler, yemezler.
Okuldan atılmalarını oyluyorum.
Ben kabul ediyorum.
Ben de gidiyorum.
Aa, bu elma suyu ama.
Aa, nasıl elma suyu? E?
Ya ne elması ya? Hayatına fışkı mı içmedin ya? Ver şuna. Elma suyu bu.
Aa.
Ama biraz konsantre, sulandırmak lazım. Böyle <laughs> Paskalya çöreğiyle falan çok iyiydi.
Aa, afiyet olsun. Nasıl olur canım böyle bir şey? Nasıl elma suyu olur bu?
Gidebilirsiniz çocuklar, suçsuzsunuz.
Aa, ne demek suçsuzuz kahretsin Tanrım, neden ya?
Bir dakika, bir dakika. Niye fışkı şişesinin içine elma suyu koyuyorsunuz, bizi kandırıyorsunuz, tahrik ediyorsunuz burada?
Evet.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.